Tamam mı? Bildiğiniz üzere bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı ve AKP hükümeti 100. yılımızın etkinliklerini iptal etmek için bahaneler yaratıyor. Evet, dünyada hiçbirimizin istemediği acı bir tablo var. Fakat bizler de zamanında 100 yıl önce bu cumhuriyete sahip olabilmek için çok büyük kayıplar verdik. Çok büyük bedeller ödedik. Cumhuriyeti kutlamak bizim hakkımız. Bu yüzden her ne olursa olsun, sebep ne olursa olsun 100. yılımızın kutlanması ve halkımızla bütün bir şekilde en coşkulu şekilde kutlamamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden de TRT'nin başta olmak üzere iptal ettiği etkinlikleri kınıyoruz. 100. yılımız her koşulda kutlanmalıdır.
Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici betahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyette kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde olabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.